Efendim hoş geldiniz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz yine. E, Radison Blu Oteli'nin hemen önündeyiz. Bugün size e, bu sene yeni açılan e, teleferiği tanıtacağım. İsmi nedir aslında onu da bilmiyorum. Radison Blu Oteli'nin hemen önündeki teleferik. Şimdi bu teleferik e, neden buradayım? Öncelikle onu söyleyeyim. Dağ genelinde bugün üç e, Nisan iki bin yirmi ikiyi gösterirken takvim yaprakları e, sadece Develi Kapı'daki e, kaniş açık ve bu tesis açık. Çok aşırı rüzgar var. Belki hışırtı geliyordur e, e, hoparlörlere. Şimdi Tekir tarafı bakın, hemen şurası Tekir. Camiyi zaten görüyorsunuz. Dediğim gibi Radisson Blu'nun hemen ön taraf, ön tarafında e, bu tesis var. Şimdi arkadaşa ismini de sorarım, bir isim koymuşlar mı diye. Hemen şunu söyleyeyim. Hemen şu tarafa doğru gidelim. E, ve size yandan göstereyim tesisi. Tesis, bu tesis yine belediyenin tesisi. Yani e, otelin tesisi değil. Dolayısıyla bu tesis e, şeyde Hacılar Kapı'da kartın tesisi olarak hizmet veriyordu. Vermiyordu aslında. Birkaç senedir açılmıyordu. Dolayısıyla da bu tesisi buraya e, ya benim tahminim otel için buraya taşıdılar. E, hem yavaş hem de çok kısa, e, tat vermiyor ama e, buradan E, yukarıya çıkıp tekrardan Develi Kapı'ya yürümemek için e, bu tesis kullanılabilir eğer otele bu oteli kullanıyorsanız. İkincisi, ikincisi, ikincisi e, hemen şurada yürüyen bant var. O yürüyen bant da yine otele ait diye biliyorum. Üzerine de zaten şeyini yazmışlar. E, ben bir tur attım, fena değil. Pist de fena değil. E, ama şöyle, ben sezonu sonlayacağım. E, neden? Çünkü e, evde duramadım. Evden e, otobüsle geldim buraya. Tam bileti okutacağım. Baktım ki ski pas cebimde yok. Ee, sağ olsun Ertaş hocam e, hediye etmişti e, ski pası. Dolayısıyla da e, düşürmüşüm. Nasıl olduysa düşmüş. yüz yirmi abicim merhaba. Geliyorum, geliyorum. E, muhabbet edelim. Düşürmüşüm. E, dolayısıyla muhtemelen e, gerçi sağdan soldan yine denk getiririz ama e, Ertaş hocama da çok teşekkür ediyorum. E, yüz yirmi falan kalmış yüz elli yediden bu arada Ertaş hocam. E, dolayısıyla ne yaptık? Ski pasımızı kaybettik. Tam yürüyüp gelirken bu tarafa doğru, Tekir'e doğru baktım burası açık. Burası bu sene ücretsizmiş. Ücretsizmiş. Burada durmayan bir sistemi var yine e, buranın. E, şimdi arkadaşlar hemen soralım. Şampiyon. Abi buranın ismi ne? Bir isim verdiler mi buraya?
Kartın mı? Hacılardaki kartın gene bur- buradaki kartın. Evet arkadaşlar, kartın tesisi olmuş. Ee, dolayısıyla durmayan bir tesis. Birazdan da göstereceğim. Hadi e, şeyi elimize alalım. Teleferiği elimize alalım ve e, deva, e, teleferiği nereden çıktı ya? E, snowboard'umuzu elimize alalım. Ha bu arada snowboardlarım e, yeni. Geçen seneden beri var. E, oksijen bir e, oksijen marka bir snowboard. Dolayısıyla e, güzel, sevdiğim Volkar snowboard'u. Dolayısıyla ilk defa test ediyorum. Daha önce test etmemiştim. Evet, kartınmış. Sizinle birlikte ben de tekrardan öğrenmiş oldum. Hadi devam edelim. Kar o kadar çok eriyor ki bakın hava çok sıcak. sekiz derece. Ee, dolayısıyla gömülüyoruz. Gömülüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi durmaz. Birazcık sert gelebilir. Hemen şöyle oturduğumuz zaman işlemimiz tamamdır. Şimdi muhabbet edemedik. Kimdi? Tanıdık mıydı? Takipçi miydi bilemedim. Ee, sarı montlu abim ve kızı herhalde. Yanılmıyorsam. Çok rüzgar var, hışırtı yapacak. O yüzden hızlandırıp size e, hızlandırılmış çekim yapmak istiyorum. Yaklaşık bu on beş dakika kadar da sürüyor diye biliyorum. on beş ne bileyim tam zaman tutmadım. Hadi bakalım. Teleferikten indik. Teleferikten iner inmez de zaten ee, hemen sol tarafa dönerseniz tekrardan teleferiğe gidersiniz. Yani bu tarafa doğru dönerseniz, kabinin arka tarafına doğru kulübenin sağ teleferin gittiği yöne doğru giderseniz de Develi Kapı'ya geçersiniz. Buradan aslında Tekile de geçmek mümkün. Yani eğer Bolkar tecrübeniz varsa pist, pist yok ama Bolkar'dan buradan öbür tarafa da geçmek mümkün. Ee, bu arada Ayhan abiyle e, Mevsim e, kızımızla tanıştık, abimle tanıştık. Dolayısıyla bu tarafa abi, bu tarafa. Ya pist de aslında, pist de fena değil biliyor musun abi? Güzel yani, iyi kayıyor. İyi kayıyor. Tamam, devam et abi. <laughs> Çıkmaz çıkmaz, iyisin sen. Evet. Ayhan abi.
Ve hızı mevsimle birlikte bakın, evet, pistin eğimi az. Dolayısıyla şu ortaya doğru gelince birazcık hızlanmakta fayda var. Özellikle kar kayağın altına yapışıyorsa ee, problem olabilir. Yürümek icap edebilir. O yüzden birazcık hızlanıyoruz. Mevsim ve Ayhan abimle kayıyoruz. Şimdi Ayhan abimle geçen sene tanışmıştık. Honda C B yüz yirmi beş motosikleti var. Beni oradan ee, tanımış. Oradan muhabbetimiz vardı. Aslında motorunu gördüm ben şeyde. Ee, Tekirkapı'da gördüm. Kayak kiralamanın olduğu yerde. Dolayısıyla da dedim ki bizimkiler gelmişler. Ee, motorla gelmişler buraya. Aslında ben de bir sezon kapanışını motorla yapar mıyım ee, bilmiyorum ama bakacağız. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şimdi evet, mevsime şöyle dönecek olursak, evet, mevsim kilo itibariyle fazla hızlanamıyor. Dolayısıyla ben birazcık mevsim alabilmek için yavaşladım. Arkadan rüzgar da itiyor zaten. Şöyle bir daha arka tarafa teleferiğe bakacak olursak, teleferikten indiğimizde sola doğru gidersek Develi'ye gideceğimizi e, unutmuyoruz. E, teleferikten sağa doğru indiğimizde ise yine bu pistlere geleceğimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Yani şaşırttı beni. E, şu anda e, hafiften buzlu ve mantıklı, e, kaymaya mantıklı. Dediğim gibi Radisson Blu'nun önünde de tekrardan gelip tekrardan bu tesise gidiyoruz ve yani kayaktan mıdır yoksa karın kalitesinden midir bilmiyorum ama müthiş kaydım abi. Sizde nasıldı? Kayması kayağın altına yapışmıyor değil mi?
Güzel gayet.
İyiydi.
Yok yok, yapışmıyor ondan.
Tamam, süper. E, Ayhan abi ve mevsimimize teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Rica ederiz, görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.